Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde Kıraat kitabımızın birinci cildinin 15. konusunu işleyeceğiz. Ed-dersul hamise aşara, 15. ders. El insanu ve vesailun nakli. İnsan ve nakil vasıtaları, yani taşıtlar. Evet. Es'iletü mâ kablel kıraati. Okumadan önceki sorular. Keyfe tahduru ya da tahdurine ilel camiati. Keyfe nasıl diyor? Tahduru gelirsin, ilel camiati üniversiteye nasıl gelirsin? Tahduru müzekker, tahdurine müennes formu. Ma hiye vesailul muvasalatil berriyeti vel bahriyeti vel cevviyeti. Ma hiye nedir? Yani vesailul muvasalat ulaşım araçları demektir. Vesailul muvasalat. Vesailu arkadaşlar vesiletü kelimesinin çoğuludur. Araç demektir. Vesailu da araçlar manasına geliyor. Muvasalat ise arkadaşlar ulaşım demektir. Vesailul muvasalat ulaşım araçları. <clears throat> El berriyetu vel bahriyetu vel cevviyetu. Kara, deniz ve hava ulaşım araçları nelerdir diyor. Ma vesiletukel mufaddaletu ve limâzâ? Ma nedir vesiletuke senin aracın? El mufaddaletu tercih ettiğin araç hangisidir diyor. Ve limâzâ ve niçin? İkra oku en nassal atiye gelen parçayı dûne tevakkufin durmaksızın thümme ecib anil esileti sonra da soruları cevaplandır diyor. Vesailun nakli min ehemmil umuri fi hayatil insani fil mazi vel hadiri. Vesailun nakli yani nakil vasıtaları ya da ne diyebiliriz daha Türkçeleştirirsek ulaşım araçları min ehemmil umuri. Umur işler, emr kelimesinin çoğuludur. Ehem en önemli işlerdendir. Bakın ulaşım araçları en önemli işlerdendir. En önemli şeylerdendir diyebiliriz. Fi hayatil insan, insan hayatındaki en önemli şeylerdendir. Fil mazi geçmişte, vel hadir ve günümüzde. El hadir <clears throat> günümüzde demektir. Yani ulaşım araçları geçmişte ve günümüzde insan hayatında en önemli şeylerdendir.
Ve hiye, yani burada hiyeden kasıt arkadaşlar bakın döndüğü yer neresidir? Vesailu naklidir. Bakın vesailu kelimesi akılsız çoğul olduğu için ona dönen zamir müfret ve müennes olarak geldi. Ve hiye, yani bu ulaşım araçları, hiyeden kastedilen ulaşım araçlarıdır. Yani onlar tusaidul insane, insana yardım ederler. Ne konuda? Alel vusuli ilel emakinilleti yuridu zehâbe ileyha bi asra'i vaktin mumkinin. Nakil vasıtalar, yani onlar tusaidul insane, insana yardım ederler. Ne konuda? Alel vusuli ilel emakini, mekanlara ulaşma konusunda. Alel vusuli ile vusul ulaşmak demektir ve vesale fiilinin arkadaşlar mastarıdır ve ila ile kullanılır. Bir yere ulaşmak manasına geliyor. El vusul ile ulaşmak. Nereye? El emakini. Mekanlara ulaşmak hususunda, konusunda insana yardım ederler. Hangi mekanlar? Elleti, bakın ismi mevsul. Burada el emakini sıfat olacak şu cümleyi bağlamış. Ne diyor? Yuridu zehâbe ileyhe. İnsanın gitmek istediği. Bakın. Yuridu zehâbe ileyhe. Gitmek istediği mekanlara ulaşma konusunda insana yardım eder. Nasıl yardım ediyor peki? Bi asra'i vaktin mumkinin. Bi asra'i en hızlı demektir. Vaktin vakit, mümkinin yani mümkün olan en hızlı vakitte ulaşmasına yardımcı olur. Ve tutavvirul alakatil insaniyete. Evet, vusul dedi arkadaşlar. Aynı şekilde ve tutavviru ne yapar? Bu nakil vasıtaları ve tutavviru geliştirir. El alakati ilişkileri, el insaniyeti insani. İnsani ilişkileri de geliştirir. İzafeten ile şuna ek olarak, neye ek olarak? Enneha onlar, bak ha burada yine ulaşım araçlarına gidiyor. Onlar tüsehhilu kolaylaştırır. Et-ta'arufe tanışmayı ba'duhum ba'dan. Bazısının bazısıyla, yani insanların birbiriyle tanışmasını kolaylaştırmasına ek olarak. Tatavarat gelişti demektir. Vesailün nakli nakil vasıtaları yani ulaşım araçları gelişti. Bir şeklin kebirin büyük bir şekilde, yani büyük bir tarzda, büyük oranda gelişti. Ve hasaten özellikle de fil kurunil ahireti son yüzyıllarda. Kurun arkadaşlar karn kelimesinin yani yüzyıl, çağ manasına gelen el karnu kelimesinin çoğuludur. Ahireti son demek. Son yüzyıllarda, özellikle son yüzyıllarda diyor.
Peki bir sebebi tatavvurul ilmi, peki niye gelişti? Bir sebebi, sebebiyle, nedeniyle. Neyin nedeni neymiş? Et-tatavvurul ilmi. İlmi gelişme sebebiyle son yüzyıllarda, özellikle son yüzyıllarda nakil vasıtaları büyük bir şekilde geliştiler. Fentelakat minel eşkâlil basitatil bidaiyeti ilel eşkâlil mutatavvirati. Fentelakat yani nakloldu, yani aşama kaydetti. Minel eşkâlil basitatil bidaiyeti. Eşkal arkadaşlar şekil manasına geliyor. Çoğuludur eşkal. El basitati basit demektir. El bidaiyeti ilkel. Bakın bunlar hep sıfat tamlaması. İlkel, basit şekillerden nereye? İlel eşkalil mutatavvirati, gelişmiş şekillere ne yaptı? İntikal etti. Yani bu ulaşım araçları ilkel, basit şekillerden gelişmiş şekillere ne yaptı? İlerledi diyebiliriz. Fil madi, geçmişte istahdemel insan, insan kullandı. Fi seferihi, yolculuğunda ve a'malihi, işlerinde neyi kullandı? El hamira, eşekleri, vel bigale, katırları, bagl kelimesinin çoğuludur bigal, vel hayle ve atları. Başka neleri? Ve marakibe şiraiyete ve yelkenli araçları kullandılar. Kâle Teala. Bakın bir ayetle buna ne yapıyor? Örnek veriyor, ispat getiriyor. Vel hayle, atlar, vel bigale, katırlar, vel hamir, eşekler, literkebuha, sizin binmeniz içindir, ve zineten, ve süs içindir. Ve yahluku ma la ta'lemun. Allah diyor daha bilmediğiniz nice şeyler yaratmıştır. Bu ayette arkadaşlar bunların, yani at, katır ve eşeklerin insanlar bilmesi için yaratıldığına bir delil olarak sunulmuş. Ve kânel insanu, insan idi. Ne idi? Yakdi, geçiriyordu. Fi seferihi, yolculuğunda. Bihâzihil vesaili, yani bu vasıtalarla. Neyi bunlar? Yani katır, şurada sayılan vasıtalar. Eşekler, katırlar, atlar ile, yani bu nakil vasıtaları ile neleri geçiriyordu? El eyyâme, günlerini ve leyel, gecelerini. Yani insan bu nakil vasıtaları ile, yani bu araçlarla günlerini ve gecelerini geçiriyordu. Ve yu'ani, ve sıkıntı çekiyordu. Mines seferi, yolculuğundan ve suubatihi, ve zorluklarından. Yani zorluklardan yolculuğunda, yani zorluklardan, yani yolculuğundan ve onun zorluklarından sıkıntı yaşıyordu. Yani şikayetçi oluyordu. Nasıl söyleyelim? Yani zarar görüyordu ya da eziyet çekiyordu.
Ve yetearradu ve karşılaşıyordu lil ahtari tehlikeler ile. Bakın tehlikeler ile karşılaşıyordu. Ve tuvacihul masaibe ve yani zorluklarla da yüzleşiyordu. Ve yuhdiru mâlehu ve vaktehu. Yuhdiru heder ediyordu. Yani Türkçemize de geçmiş. Yani kaybediyordu. Mâlehu parasını ve vaktehu ve vaktini. Yani bu eski nakil araçlarıyla insan bakın bu tip zorluklarla karşılaşıyormuş. Fakat kânet hâzihil vesâilu fakat kânet idi. Ne idi hâzihil vesâilu? Bu araçlar yani bu ulaşım araçları, eskiden kullanılan ulaşım araçları ne idi? Bati'eten yavaş. Galiben genellikle. Genellikle yavaş idi. Bati'eten yavaş demektir. Ve testagriqul kesira minel vakti fissefer. Ve testagriku sürüyordu. El kesire çokça minel vakti vakten. Yani çokça vakit fissefer yolculuklar çokça vakit ne yapıyordu? Sürüyordu. Emmel ane günümüze gelince. Fehunake vardır. Ne vardır? Es-seyyaretu araba, vel hafiletu otobüs, ve sefinetu gemi, ve tairetu uçak, vel kitaru seri'u hızlı tren. Kitaru seri'u hızlı tren demektir. Ve metrul enfaki yeraltı metrosu. Enfak tünel yani yeraltı manasına geliyor. Tünel metrosu yani yeraltı metrosu ve gayraha ve gayruha ve bunun dışındakiler. Min vesailil muvasalatil hadiseti vesail araçlar, muvasalat ulaşım, el hadise modern yani modern ulaşım araçlarından bunlar vardır. Hâzihil vesailu bu araçlar aminetun güvenlidir ve murihatun ve rahattır. Ve tuvaffirul vakte semine lirrukkabi ve tuvaffiru arttırır. Yani bu modern ulaşım araçları çoğaltır. El vakte vakti ama nasıl bir vakit? Semin çokça. Yani çokça vakti ne yapıyor? Açığa çıkar. Yani çokça vakit tasarrufu sağlar. Lirrukkabi binicilere. Yani biniciler bu nakil vasıtalarıyla ne yapıyorlar? Çokça vakit arttırabiliyorlar. Vakat saadet yardım etti. Saadet yardım etti demektir. Vesailun nakli ulaşım araçları vel muvasalatil hadiseti yani modern ulaşım yani modern ulaşım araçları ve bunlar el insan insana fi tatvir sınaati yani insana ne konuda yardım etti? Bakın yardım etti. Bu modern ulaşım araçları ne konuda yardım etti? Fi tatvir sınaati sanayinin gelişmesi Ve ticare ve ticaretin ve ziraat ve tarımın vel hayati kulliha, yani hayatın bütün hepsinin. Yani sanayinin, ticaretin, tarımın ve hayatın bütün yönlerinde gelişmeye, yani ilerlemeye yardımcı, insana yardımcı oldu ilerleme konusunda. Evet, parçamız bu şekilde. Ecib anil es'iletil atiyeti. Bu soruları arkadaşlar okuyup parçaya göre cevaplandıracaksınız. Geliyoruz ikinci alıştırmamıza. Da' işarete sahih ev hata emamel ibaratil atiyeti. Gelen ibarelerin karşısına doğru ya da yanlış işaretini koy diyor. Birinci cümleyi okuyoruz. Vasailul muvasalatil kadimeti gayru amineti. Ne diyor? Vasailul muvasalatil kadimet. Yani eski ulaşım araçları güvenli değil idi diyor. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. Çünkü parçadan eski ulaşım araçlarının güvenli olmadığını ne yaptık? Öğrendik. 2. El-ihtira'atul hadisetu ad'afet el-alakate beynen nasi. El-ihtiraat yani icatlar, buluşlar. El-hadisetu modern, yani modern icatlar ad'afet zayıflattı. El-alakate alakayı, ilişkileri beynen nas, insanlar arasındaki ilişkiyi zayıflattı diyor. Bu nedir arkadaşlar? Yanlıştır. Çünkü parçanın anlamından bu tip ulaşım, yani modern icatların insanlar arasındaki iletişim arttırdığını anlıyoruz. 3. Fil kadimi eskiden, yani eskide, yani eskiden demek. Kânel insan, insan idi fi seferihi yani yolculuğunda yeta'arradu lil ahtari, tehlikelerle karşılaşıyordu, maruz kalıyordu. Doğru mu? Doğru arkadaşlar. 4. Tatavvarat as-sına'atu ve ticaretu ve zira'atu bi fadli vesailil muvasalat. Ne diyor? Tatavvarat gelişti. Ne? Sanayi, as-sına'atu sanayi ve ticaret ticaret ve ziraatu tarım. Yani sanayi, ticaret, tarım gelişti. Ne ile? Bi fadli vesailil muvasalat, ulaşım araçları yardımı ile diyor gelişti. Doğru mu? Doğru. Evet, geliyoruz üçüncü alıştırmamıza. Üçüncü alıştırmamızda ne diyor? Tehayyer el icabete sahihate mimma beynel kavsin fîmâ ye'ti. Parantez içerisindeki diyor doğru cevabı diyor seç. Birinci cümleyi okuyoruz. El cimalu develer vel huyulu ve atlar min vesailil muvasalati. Yani nasıl devam ettireceğimizi soruyor arkadaşlar.
Develer ve atlar ulaşım araçlarındandır. Hangi ulaşım araçları arkadaşlar? Kadimeti eski demek, hadiseti modern demek. El kadimeti vel hadisetu eski ve yeni demek. Biz hangisini seçeceğiz? El kadimeti seçeceğiz arkadaşlar. Evet, çünkü bunlar eski ulaşım araçlarındandır arkadaşlar. Evet. Bu şekilde el kadimeti seçmiş olduk. Evet, ikinci alıştırmamız El kitaratu leti tesiru tahtel ardı hiye. Ne diyor? El kitaratu trenler, elleti o trenler ki elleti bunun sıfatı olacak. Tesiru gidiyor, tahtel ardı yer altında giden trenler. Hiye nelerdir? Metrol enfak, el hafilet, es sufun. Neydi? Metrol enfak. Yani yeraltı metrolarıydı değil mi arkadaşlar? Yeraltı metrolarıydı. Evet. 3. El ayetul varidetü fid dersi tezkur. Yani derste diyor varid olan. Burada varidetu şeklinde okuyacağız. Şu esre yanlış koymuş. Yani derste diyor gelen ayet diyor zikrediyor. Neyi zikrediyor? Vasailun naklil kadimeti, eski nakil vasıtalarını yani eski ulaşım araçlarını, el kitar seri'u, el kitar seri'a hızlı treni, et taireti uçağı. Hangisini zikrediyor arkadaşlar? Vasailun nakl kadim yani eski ulaşım araçlarını zikrediyor idi. Mufradı kelimeti enfak. Enfak arkadaşlar tüneller demektir. Bunun müfredi arkadaşlar ennefak kelimesidir. Tamam. Ennefak. Peki geliyoruz 4. İmle il feragati bil kelimetil münasibeti. Boşlukları diyor uygun kelimeler ile doldur. Önce mavi kelimeleri okuyayım. Tuarridu maruz kalıyor demek. Tuhalliku havada süzülüyor, uçuyor. El hamamu zacilu posta güvercini demektir arkadaşlar. El vaktu vakit, el muvasalat ulaşım demektir. 1. Okuyoruz. 1. Kassarat kısalttı diyor. El mesafati beynel efrad yani fertler arasındaki mesafeyi kısalttı. Neyi kısalttı arkadaşlar? Buraya ne gelecek? El muvasalat yani ulaşım araçları insanlar arasındaki mesafeyi ne yaptı? Kısalttı. Buraya muvasalat gelecek arkadaşlar.
Evet. Şimdi devam ediyoruz. 2. Et-tairatu uçaklar gökyüzünde ne yapar? Tuhalliku arkadaşlar, süzülür. Buraya ne getireceğiz? Tuhalliku getireceğiz. Et-tairatu tuhalliku fis-semai diyeceğiz. 3. İstahdemen nas insanlar kullandı diyor. Fil mazi mazide yani geçmişte li nakli resaili yani mektupları iletmek için geçmişte kullandılar. Neyi kullandılar arkadaşlar? El hamame zacile. Evet, 3'e de el hamame zacile getireceğiz. 4. Vefferat vesailul muvasalatil hadisetul kesira min ne diyor? Vefferat arttırdı, çoğalttı yani fazlaya çıkarttı. Vesailul muvasalatil hadiseti yani hadisetü modern ulaşım araçları diyor çoğalttı. El kesire çokça min neyi çoğalttılar arkadaşlar? Vakti çoğalttılar değil mi? 4'e de el vakti kelimesini getireceğiz. 5. Vesailun nakli ulaşım araçları el insana insana lil hatari ahyanen. Ahyanen yani bazen diyor tehlike ile ne yapar? Tuarridu maruz bırakır. Tuarridu buraya getireceğiz. Evet. 5. Sil beynel kelimeti ve muradifiha. Kelime ile muradifini yani eş anlamlısını eşleştir diyor. Okuyoruz. Tu'teberu sayılır. Eş anlamlısı tuaddu. Tu'teberu tuaddu. Abra vasıtasıyla, aracılığıyla demek. Eş anlamlısı hilale. İstahdeme kullandı demek. Eş anlamlısı ista'mele. Hatarun tehlike demek. Eş anlamlısı tehlüketün. Türkçemize de geçmiş. Es-seminu bol demektir. Şişman ya da bol manalarına gelir. Fazla. Eş anlamlısı el-gali. El-hadiru şu an demek, günümüz demek. Eş anlamlısı el-âne. Tatavvera gelişti demek. Eş anlamlısı tekaddeme, ilerledi, gelişti. Testagriku sürüyor. Eş anlamlısı testemirru sürüyor. Aynı manaya geliyor. Evet. 6'da arkadaşlar hatiye zıddel kelimetil atiyeti. Gelen kelimelerin zıttını getiriyor. Bakın ben sizin için burada yazdım. Faidetün fayda demektir. Zıttı zararundur. Zarar. Kesirun çok demektir. Zıttı kalilundur.
Ba'idetun uzak demektir. Zıttı garibetundur. Yakın. Garibetun yakın demektir. El hadisu modern demektir. Zıttı el kadimu eski manasına gelir. Aminetun güvenli demektir. Zıttı hatiratun tehlikeli. Bakın sıfat-ı müşebbehe hatiratun tehlikeli. Halfe arkada demektir. Zıttı emamedir, önünde. Es-seri'u hızlı demektir. Zıttı el-bati'u yavaş demektir. Murihatun rahat demektir. Müz'icün zıttı rahatsız edici demektir. Tatavvara ilerledi demektir, gelişti demektir. Zıttı teahhare geride kaldı manasına gelir. Seminun çok ya da şişman manasına gelir. Zıttı ise nahifun zayıf manasına gelir. Özür dilerim. Seminun arkadaşlar, seminun kelimesi seminun kelimesi arkadaşlar çok demektir, fazlaca demektir. Zıttı nahifun değil, yanlış yazılmış buraya. Nahifun değil, zıttı arkadaşlar galilun az manasına gelen kelimedir. Evet. Evet, geliyoruz 7. alıştırmamıza. Hati mufradel cumu'il atiyeti. Gelen kelimelerin diyor müfretlerini getir. El vesailu araçlar demektir. Müfredi el vesiletudur. El vesiletu. El emakünü mekanlar, yerler demektir. Müfredi el mekanudur. El kurunu asırlar, yüzyıllar demektir. Müfredi el karnudur. El karnu. El eşkalu şekiller demektir. Müfredi eşşekludur. Eşşeklu. El hamiru eşekler demektir. Müfredi el himarudur. El himaru. El himaru. El merakibu binekler demektir. Müfredi el merkebudur. El merkebu. El leyali geceler demektir. Müfredi el leyludur. El leylu ya da el leyletu. El ahtaru tehlikeler demektir. Müfredi el hataru. El hataru. El masaibu zorluklar demektir arkadaşlar. Müfredi el mas'abu ya da es-suubetu şeklinde de gelir. 8. alıştırmada ne istiyor bakın.
Uktub sualen munasiben lima ye'ti. Gelen kelimelere diyor, cümlelere diyor, uygun sorular yaz diyor. Bakın burada ne diyor? Zehebtu ila mahattatil metro bil hafileti. Ne diyor? Mahattatil metro arkadaşlar metro istasyonu demektir. Mahattat istasyon demektir. Ne diyor? Zehebtu gittim ila mahattatil metro, metro istasyonuna bil hafileti otobüsle. Otobüs ile metro istasyonuna gittim diyor. Buraya ne diyeceksiniz? Keyfe zehebte ila mahattatil metro diyebilirsiniz. Kânet batiyeten. Ne diyor? Yavaş idi diyor. Ha, burada muhtemelen nasıl sormuştur? Hel hiye seri'un ya da keyfe diyebilirsiniz. Vesiletil mufaddaletu hiye sefinetu. Benim diyor tercih ettiğim araç gemidir diyor. Muhtemelen burada ne sormuştur? Senin tercih ettiğin araç hangisidir diye sormuştur. Yestagriku tariku nisfe saatin. Yol diyor yarım saat sürüyor diyor. Muhtemelen burada ne sormuştur? Yol ne kadar sürüyor ya da kaç dakika ya da kaç saat sürüyor? Fil madi eskiden yani eskilerde istahdemel insanul hamame zacile. İnsanlar diyor eskiden posta güvercini kullandılar diyor. Buraya da muhtemelen ne yazacaksınız? İnsanlar eskiden ne kullanıyordu? Yukarıda zaten sorusu geçmişti. Burada ne diyor 9. alıştırmada? Üktüb cümelen sahihaten mustahdimen li kelimatil atiyeti. Gelen diyor kelimeleri kullanarak bir cümle yaz. Sefinetü gemi demektir. Cemelun deve, kitarun tren, dairetun uçak demektir. Bunlarla ilgili alıştırmaları buraya yazıyorsunuz. Lahiz et-tarakibelleti tahta hattun. Altı çizili kelimeleri diyor, terkipleri düşün. Sonra onlarla diyor bir cümle kur. Yani onları kullanarak bir cümle oluştur diyor. Evet, burada tu'teberu sayılır. Min ehemmil umuri. Zaten parçada geçen kelimeler de arkadaşlar. Bunları kullanarak burada cümleler oluşturacaksınız. 11'de ne diyor? Havvillil ef'ale fil fikrati latiyeti. Gelen parçada diyor fiilleri minel mudari muzariden ilel mazi maziye çevir. Ma'a taghyir ma yelzemu. Gerekli değişiklikleri de yaparak. Evet, burada ne diyor? Bakın. Tu'teberu vasailun nakli min ehemmil umuri fi hayatil insani fil mazi vel hadir. Burada arkadaşlar parçada geçen şeyler.
Bakın tu'teberu sayılır. Muzari bir fiil arkadaşlar. Bunun mazisi nedir? İ'tebera. Bakın burada meçhul halini kullanmış. Biz de i'tebera fiilin meçhulünü kullanırsak ne diyeceğiz? U'tubira. U'tubira vesailun nakli min ehemmil umuri fi hayatil insan fil madi vel hadir. Bakın fehiye tusaidu diyor. Tusaidu yardım ediyor demek. Müfredin yani mazisi nedir? Sa'adettir. Sa'adet el insane alel vusuli ilel emakinilleti. Bak yine burada muzari geldi. Yuridu fiil arkadaşlar muzaridir. Mazisi nedir? Eradedir. Erade ezzehâbe ileyha bi esri'a vaktin mumkinin. Ve tutavviru, bakın yine tutavviru burada muzari bir fiildir. Tavvera fiilinin mazisidir arkadaşlar. Muzarisidir. Ve tutavvirul alakatil insaniyete. Aslında bu arkadaşlar tatavvera fiilidir. Bunu tatavvere diye şeklinde söyleyebilirsin. Muhtemelen bu yanlış yazılmış burada. İzafeten ila enneha tusehhilu. Bakın sehhele yusehhilu. Burada ne diyeceğiz? Sehhelet ameliyete tearufin nasi ba'duhum bi ba'din. Evet, dersimiz burada bitti arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ma'asselame. Hayırlı günler.